Aynı kontrat içerisinde farklı tarih aralıklarına özel kickback oranları nasıl verilir? Bu eğitimimizde bunu göreceğiz. Ekranımın sol tarafında bulunan ana menümden fiyatlar ve müsaitlik kontratlar alanına geliyorum ve ilgili kontratımı seçiyorum. Tatil sepeti kontratımı açtım. Aşağıya iniyorum ve hedef aralıklarını, kickback alanında hedef aralıklarını görüntülüyorum. Şimdi bir buradaki hedefimizi silelim. Yeni ekle diyeceğim. Farklı tarihler vereceğim. Ee, ona göre ilerleyeceğiz. Şimdi bir hedef aralığını sıfır ile altı milyon arası verelim. Ve değer tipini oran seçip yüzde bir değer diyorum. Konaklama aralığına Mayıs ayını seçiyorum. Ve satış aralığına da aynı şekilde Mayıs ayını veriyorum. Tamam deyip bunu bu şekilde kaydediyorum. Şimdi bir de Haziran için yapabilmek için yeni ekle diyorum. Hedef aralığını yine aynı şekilde sıfır ile bu sefer üç milyon arası verelim. Ve değer tipini oran seçip yine değer tipine bu sefer yüzde ikilik bir komisyon vermiş olalım. Konaklama aralığı ve satış aralığını da yine aynı şekilde Mayıs değil de Haziran seçmiş olacağım. Haziran'ı da seçtikten sonra tamam diyorum ve iki farklı tarihe ya konaklama aralığından ya da satış aralığından dilediğiniz gibi hedef aralığı verebilirsiniz. Yani burada, e, konaklama aralığı Mayıs ayında değil de Temmuz ayında da yapabilirsiniz. Satış aralığını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kaydedip devam edebiliriz. Aynı kontrat içerisinde farklı tarih aralıklarına özel kickback oranları bu şekilde verilmiş olur.